Ve şimdi de konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakan Yardımcımız Sayın Nadir Alpaslan'ı kürsüye teşriflerini arz ediyorum. Hoş geldiniz.
Sayın Valim, sektörümüzün, sektör kuruluşlarımızın çok kıymetli başkanları, belediye başkanlarım, yurt dışından forum için gelen çok kıymetli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, değerli basın mensupları, çok kıymetli izleyiciler, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Üçüncüsünü düzenlemekte olduğumuz yatırım forumun hayırlı, bereketli, verimli olmasına inanıyorum. İnşallah bugün çok değerli fikirler, çok değerli formlarda ortaya konacak. Gelecek turizm çalışmalarımızda, turizm planlarımızda bizlere yol gösterici olacaktır. Değerli konuklar, bu yıl biliyorsunuz ülkemiz için çok özel bir yıl. Geçtiğimiz 29 Ekim'de 100. yaşımızı kutladık. Türkiye birinci yüzyılını doldurdu ve ikinci yüzyıl için büyük bir Cumhurbaşkanımızın önderliğinde büyük bir vizyon ortaya koydu. Önümüzdeki yüzyılın Türkiye yüzyılı olması konusunda 85 milyon olarak çalışmalarımızı canhıraş devam ettirmekteyiz. Tabii birçok hususta önümüzdeki yüzyıl Türkiye yüzyılı olacağı gibi turizmde de önümüzdeki yüzyıl Türkiye yüzyılı, büyük bir vizyonla Türkiye yüzyılı olacak. Bu alanda çok büyük hedeflerimiz var. Çok kısa sürede 5 yıl içerisinde turizm gelirlerimizi 100 milyar gibi çok iddialı bir hedefe taşımakta kararlıyız. Planlarımızı, programlarımızı bu yönde yaptık. Ülkemiz hepimizin de bildiği gibi turizm alanında olağanüstü bir potansiyele sahip. İfade edebileceğimiz turizm türlerinin tamamını bu ülkenin birçok bölümünde hayata geçirmek, turizm ürününe dönüştürmek mümkün. 12 ay turizmi ülkemizde gerçekleştirmek mümkün. Biz de Türkiye Cumhuriyeti Kültür Turizm Bakanlığı olarak Türkiye'nin kültür ve turizm alanındaki tüm imkanlarını, değerlerini, potansiyellerini, envanterini ortaya çıkararak bunları turizm ürününe dönüştürmek için çalışmalara başladık. Tabii 2018 yılında Türkiye Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçtikten sonra Sayın Cumhurbaşkanımız turizm sektörünü stratejik sektör ilan etti. Bu şu anlama gelmekteydi. Turizm alanında tüm kamu kurum kuruluşları Türkiye tüm imkanlarını turizmi geliştirmek için koordine ve seferber etmesi anlamına geliyordu. Bu destekten, bu anlayıştan yola çıkarak biz de bakanlık olarak öncelikle turizm alanında mevzuat anlamında, yasa anlamında yapılması gereken çalışmaları hızla koordine ederek mevzuat alanında turizm konusunda, turizm politikalarının belirlenmesi konusunda ortak bir merkez oluşturma adına hızla mevzuatlarda düzenleme yaptık. Bildiğiniz üzere başta turizm tesislerinin belgelendirilmesi, bunların denetimi konusunda tek yetkili bakanlık oldu. Turizm yatırımlarının yönlendirilmesi konusunda bakanlık önemli konuları temerküz etmiş oldu bünyesinde. Yine sektörümüzün de katkısıyla Türk turizm tarihinde belki bir kilometre taşı olacak Turizm Geliştirme Ajansı'nı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin onayıyla 2019 yılında hayata geçirdik. Bu da bizim Türkiye'nin turizm değerlerinin tanıtılması, dünyada Türkiye'nin turizm değerleri tanıtım konusunda çok hızlı adımlarla büyümesi, hatta dünyada en güçlü tanıtım yapan ülkelerin başında gelmesine yol açtı. Biz 200'ü aşkın ülkede Türkiye'nin turizm tanıtımlarını global ölçekte, yine dijital ortamlarda, yine PR çalışmalarla dünyada turizmini en etkili tanıtan ülkelerden birisi haline gelmiş bulunmaktayız. Bu da tabii dünyada Türkiye'nin turizm konusunda bilinirliğini arttırmakta ve biraz önce de ifade edildiği gibi yakın geçmişte yaşamış olduğumuz pandemi gibi tüm dünyayı sarsan olağanüstü krizde çok hızlı bir şekilde toparlanmamızın en temel ölçüsü oldu. Biz Türkiye Turizm Geliştirme Ajansı'nın hızlı karar alabilme, güçlü yapısıyla gerek krizlerde gerek öngörülebilecek politikalar gelişmesinde hızlı hareket edebilmesi kabiliyetiyle artık daha güçlü, daha rekabetçi konuma gelmiş durumdayız. Yine Türkiye Turizm Geliştirme Ajansımızın uygulamaya koymuş olduğu pandemi sürecinde dünyanın da örnek aldığı, dünyanın da beğenisini kazanan Güvenli Turizm Sertifika Programı sayesinde biz pandemide dünyada en az daralan ülkelerin başında geldik. Yine pandemi sonrasında en hızlı toparlanan, en hızlı büyüyen ve bugün dünyanın turizmde ileri birçok ülkesinin 2019 seviyelerine henüz gelmediği bir ortamda biz 2022 yılında turizm gelirinde 2019 rakamlarını geçtik. Turizm ziyaretçi sayısında yine o rakamlara geldik.
İçinde bulunduğumuz 2023 yılında da biz ilk 9 ayda 45 milyon ziyaretçi, 42 milyar dolar turizm geliri elde ederek bu yılda da çok başarılı bir yıl geçirerek yine turizm rakamlarımızı bir üst seviyeye taşımış olduk ki yıl sonunda inşallah 55 milyar doların üzerinde bir turizm gelirine kavuşmuş olacağız. Bildiğiniz gibi turizm son derece kırılgan bir sektör. Kendisi dışındaki faktörlerden olağanüstü etkilenen diğer sektörlere göre anında reaksiyon alan ve olumsuz etkilenen bir sektör. 8. Cumhurbaşkanımız rahmetli Özal'ın turizm teşvik yasasını çıkarmasıyla beraber başlangıç noktasından dünyanın en iddialı ülkeler konumuna geldiğimiz bu süreçte yaşadığımız tüm krizlere baktığımızda neredeyse tamamının turizm dışı faktörlerden kaynaklandığını, sağlık gibi, savaş gibi hususlardan kaynaklandığını görmekteyiz. Dolayısıyla biz bu 5 yılda Turizm Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçmemizle beraber, turizmin stratejik sektör olmasıyla beraber bu yaşadığımız krizlerde daha güçlü, daha rekabetçi olabilmek adına adımlar atmaktayız. Gerekli önlemleri, tedbirleri sektörümüzle beraber, devletimizle beraber almaktayız. Bu çerçevede pandemide yürürlüğe koymuş olduğumuz güvenli turizm sertifika programını gelecekte Türkiye'nin bu anlamda daha da güçlü olması adına sürdürülebilir sertifika programını, sürdürülebilir turizm sertifika programını hayata geçirdik. Bu yıl sonu itibariyle turizm tesislerimizin tamamı bunu almış olacaklar. Dünya Seyahat ve Turizm Konseyi ile birlikte uluslararası akredite kuruluşların denetiminde tüm tesislerimiz artık önümüzdeki yıldan itibaren sürdürülebilir turizm sertifika programı almadan faaliyette bulunmalar mümkün olmayacak. Bu da Türkiye'nin çevrenin sürdürülebilirliğinin ve Paris iklim şartının getirmiş olduğu uluslararası anlaşmalar koşulu gereği artık sürdürülebilir kriterlerine uymadan hiçbir alanda faaliyette bulunamayacağı gibi turizmde de faaliyette bulunamayacağından yola çıkarak tedbirlerimizi diğer ülkelerden de önce, rakip olduğumuz ülkelerden de önce ön alarak bu programı hayata koyduk. Dolayısıyla Türkiye'de turizm yapılabilmesi, turizmde daha güçlü hareket edilmesi adına gerekli ortamı, gerekli iklimi oluşturmak adına yasal mevzuattaki tüm çalışmaları tamamladık, tamamlamaya devam etmekteyiz. Yine Turizm Geliştirme Ajansı'yla Türkiye'nin turizmdeki tanınırlığını, bilinirliğini arttırmaya yönelik çok güçlü çalışmalar yaptık. Yine biraz önceki konuşmacılarımızın da ifade ettiği gibi dünyanın en büyük havalimanlarından bir tanesine, İstanbul Havalimanı'na sahip bir ülkeyiz. Türk Hava Yolları gibi dünyanın marka hava yollarından bir tanesine sahibiz. Dolayısıyla turizmde en önemli hususlardan bir diğer olan ulaşım konusunda da Gerekli yatırımlar yapmış bir ülke olarak yine dünyada avantajlı bir konumda ilerlemekteyiz. Yine yurt içinde gerek hava yolu, gerek karayolu, gerek deniz yolu, gerek demir yollarında da yaptığımız büyük yatırımlarla turizm gelişmesi için gerekli altyapı yatırımlarında tamamlanmış oldu. Yine işte mavi bayrak gibi, arıtma tesisleri gibi turizm altyapısı ve turizmin sürdürülebilirliğine yönelik tüm çalışmalarda ülke olarak gerçekleştirdik. Dolayısıyla 100 milyar gibi, 2030'lardan sonra 130 milyar gibi o iddialı hedeflere ulaşabilmemizin önünde hiçbir engel yok. Konuşmamın başında da ifade ettiğim gibi Türkiye zaten turizmde, turizm türleri konusunda olağanüstü bir potansiyele sahip. Turizm Yatırımcıları Derneği Başkanımız Oya Hanım'ın da söylediği gibi bugün Türkiye'de turizm gelirlerimizde büyük bir payı Akdeniz özelinde Antalya'mız, Marmara özelinde İstanbul'umuz ve bir kısımda Ege, kalan çok küçük bir kısımda Anadolu'muzun diğer bölgelerinden oluşturulmakta. Yine biz tanıtma ajansımız sayesinde, çalışmalar sayesinde 81 ilimizin tamamının turizm potansiyelini hayata geçirerek turizm ürünlerimizi daha da çeşitlendirmek, turizm pazarımızı daha da geliştirmeye yönelik hareket etmekteyiz. Son yıllarda artan kültür turizmi, inanç turizmi, gastronomi turizmi sahikiyle seyahat eden insanların artması, dünya turizm pastasında bunların oranlarının artmasından yola çıkarak bu anlamda da ülkemizin çok büyük imkanları, potansiyelinden sahip olmasından hareket ederek biz arkeoloji, kültür, gastronomi, inanç turizmi konusundaki var olan potansiyelimizi de harekete geçirmek için çalışmalar yaptık. Arkeoloji kazılarında Sayın Bakanımızın öncülüğünde 12 aya çıkarma, arkeolojik kazılarımızı 12 aya çıkarma programı çerçevesinde 200'e yakın arkeolojik kazımızı yıl boyu kazılara başlattık ve kazılardan elde ettiğimiz kültürel değerlerimizin restorasyonu ve sergilenmesi konusunda ciddi yatırımlar yaptık, yapmaya devam etmekteyiz. Yine ülkemiz başta İslamiyet olmak üzere Hristiyanlık ve Yahudiliğin, semavi dinlerin en önemli ibadet merkezlerinin olduğu bölge. Yine dünya insanlık tarihinin abidevi anıtlarının bu ülkemizde olduğundan hareketle bu alanda da büyük bir potansiyelimizin olduğunu, Güneydoğu Anadolu bölgemiz Mezopotamya'dan başlayarak Kapadokya'sı, İpek Yolu, Türkiye'nin her bölgesinde bu anlamda çok büyük bir zenginliğe sahibiz. Bunların da turizm ürününe dönüştürülerek ülkemiz turizm pastasının büyütülmesinde önemli bir faktör olması ve deniz, kum, güneş ve Fuar, sağlık turizmi yanında bu alanda da büyük önemli atılımları kısa zamanda gerçekleştirerek bu pastamızı büyüteceğiz. Tabii tanıtımın yanında turizm yatırımları da son derece önemli. Türkiye turizm yatırımları konusunda da büyük bir potansiyele sahip. Biz son yıllarda Çeşme, Didim, Dalaman, Manavgat'ta yeni turizm konseptiyle, turizm kenti konseptiyle planlanmış yeni yatırım alanlarını hayata geçirmek için gerekli adımlar attık. Bu alanlarda uzman kuruluşlarla, üniversitelerimizle çok titiz, çok detaylı, kapsamlı yatırım programları hazırladık ve inşallah yakın zamanda bunları yatırımcıların hizmetine sunacağız. Bu da Türkiye'nin 2 milyonun üzerine çıkmış olduğu yatak kapasitesinin daha üst seviyelere çıkarak bu anlamda da dünyada rekabet edebilir bir altyapıya kavuşmasına sebebiyet verecek. Yine yatırımcımızın önünü açmak adına biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak yatırımcının her zaman yanında olacağımızı, onlarla beraber onların sorunlarının çözümü konusunda hep birlikte hareket edeceğimizin yine altını çizerek yakın zamanda bir büyük yatırımlar da hayata geçirerek turizm pastamızı daha da büyütmeyi hedeflemekteyiz. Tabii turizmde insan kaynağı da son derece önemli. Biz yine son zamanlarda yükseköğretim kurumlarımız, Milli Eğitim Bakanlığımız, Türkiye'deki bu 40 yıllık turizm serüveninde ortaya koymuş olduğu insan kaynağını da daha da geliştirmeye yönelik adımları hayata geçirmekteyiz. Yükseköğretim Kurumumuzun tüm turizmle ilgili bölümlerini, birimlerini, günün şartlarına göre müfredatlarını, programlarını geliştirerek bu anlamda sektöre daha da hizmet eden, sektörün insan kaynağını, sektörün yönetici kaynağını hayata geçirecek bir programa dönüşmesi için gerekli adımlar atmaktayız. Yine Milli Eğitim Bakanlığımızla yaptığımız çalışma çerçevesinde turizm liselerini, turizm meslek liselerini, turizm kolejlerine dönüştürdük. Burada öğrencilerimiz İngilizce başta olmak üzere en az 3 yabancı dili öğrenerek yine yılın yarısında sektör kuruluşlarında, turizm tesislerinde uygulamalı eğitimler alarak hem bu alanda öğrencilerin daha cazip bu alana girmelerini sağlayıp hem de sektörün ihtiyaçlarını da karşılamaya yönelik ciddi bir eğitim programlarını hayata geçirmiş bulunmaktayız. Dolayısıyla Türkiye'nin sahip olmuş olduğu potansiyel, Türkiye'nin tanıtımı konusunda atılmış bu büyük adımlar ve Türkiye Turizm Geliştirme Ajansı'nın anında hareket edebilme kabiliyetiyle, anında karar alabilme kabiliyetiyle tanıtımda çok daha iddialı konuma gelebilmesi, turizm eğitiminde yapılan yatırımlar, Türkiye'nin kısa zamanda turizmde zaten var olan ve çok başarılı bir performans sergileyen Türkiye'nin daha da hızlı adımlar atarak dünyada turizm alanında en iddialı ülkeler olmasından, iddialı ülkelerden birisi olması önünde hiçbir engel yok. Böyle bir ortamda, böyle bir iklimde gerek yerli gerek yabancı yatırımların da önünü açarak Türkiye'de turizm alanında yatırım yapmanın çok uygun koşulları olduğunun altını çiziyorum ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak yatırımcıların yanında olduğumuzu, onlara gerekli desteği vereceğimizi buradan ifade etmek istiyorum. Konuşmamda da ifade ettiğim gibi sektörümüz son derece kırılgan. Kendisi dışındaki faktörlerden olağanüstü etkilenen bir faktör. İçinde bulunduğumuz dünyada da maalesef savaş, hatta savaş bile diyemeyeceğimiz katliamların, insan haklarının yaşandığı, insan hakları ihlallerinin yaşandığı zorlu bir süreçten geçiyoruz. Tabii Türkiye yüzyılında, Türkiye bölgesinde ve dünyada savaş değil barışın, zulüm değil adaletin hakim olması için de elinden gelen tüm gayretleri sürdüreceğini, bu anlamda atacağı adımları güçlendirerek devam ettireceğinin altını çiziyorum. Turizm Yatırım Fonumuzun, Turizm Yatırım Forumumuzun bereketli, verimli geçmesi dileklerimi yineliyorum. Forumda emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyorum. İnşallah bugün burada çok kıymetli görüşler, çok detaylı programlar ortaya konacak. Biz bunları titizlikle takip edip Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak, Turizm Bakanlığı olarak yapmamız gereken, almamız gereken bölümleri alarak değerlendireceğimizi ve politikalarımızın belirlenmesinde bunların yol gösterici olacağını ifade ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağlıcakla kalın.